Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle mercimekli, şehriyeli muhteşem bir lezzet yapalım. Bunun için öncelikle iki su bardağı yeşil mercimeği tencereye koyup güzelce bir yıkayıp haşlayalım. Sonra diğer işlemlere geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar e, üzerine çok fazla su koymayın. Çünkü kendi suyunu kullanacağız. Mercimekler haşlanırken ben de şöyle iki e, orta boy soğanı yemeklik olarak ince ince doğruyorum arkadaşlar. Bu da bir kenarda hazır olsun. Evet, soğanın üzerine şöyle iki diş de sarımsak doğruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mercimek haşlanırken biz de şöyle tavaya biraz zeytinyağı alıyoruz ve şehriyeyi kavurmaya başlıyorum. Evet, şöyle renk alan şehriyenin üzerine soğan ve sarımsağı alıyorum. Biraz da bununla kavuracağım arkadaşlar. Evet, üzerine pul biber, tuz, kimyon ve karabiber. Evet, şimdi üzerine haşlamış olduğum mercimeği dibinde kalan az bir suyla birlikte ilave ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ağzını kapatıp suyunu tam olarak çek-, çekinceye dek pişireceğim arkadaşlar. Şimdi geldi üzerine sosu yapmamıza. Bunun için tencereye biraz yine zeytinyağı alıyorum. Az aldım, çok değil. Ve şöyle yarım kaşıktan az biber salçası ekledim. Öncelikle şunu bir eriteyim. Evet arkadaşlar, şimdi eriyen salçanın içerisine şöyle dört yirmi beşlik bir domates konservesi ekliyorum.
Evet, buna biraz tuz ekliyorum. İsteyen domates salçası kullanabilir arkadaşlar. Ama o zaman su eklemek lazım. Ve kuru nane. Ee, ben domates salçası kullanmıyorum. O yüzden de domates e, konservesi kullanıyorum. Şimdi bunu burada güzelce bir e, pişireceğim. O zamana kadar zaten mercimek de suyunu çekmiş olur. Boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yapmış olduğumuz sosu şöyle güzelce bir gezdiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sostan sonra şöyle bir sarımsaklı yoğurt ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kenarına da balkondan toplamış olduğum taze nanelerimden koyuyorum. Şöyle misler gibi bir yemeğim olsun. Çok pratik ve son derece lezzetli, iştah açıcı bir yemek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle lezzet dolu bir lokmaya ne dersiniz? Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın. Hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.